Doğu Bey'den aldığımız organik gübre kullandık, ikinci aşaması. Gördüğünüz gibi çiçeklenme, gelişim gayet güzel. Kök çürüklüğü vardı burada. Kök çürüklüğünü yüzde yetmiş, yüzde seksen, yani bizim öngörümüz bu en az ama daha üst seviyede de taşıdığı kanaatindeyim ben. Gördüğünüz gibi gelişimleri muazzam. Yeni geliyorlar. Çiçeklenmesi, yaprak oluşumu, vejetatif gelişim, regeneratif gelişimi çok mükemmel bir vaziyette. Ayrıca e, tat ve kokuda belirli bir değişiklik meydana getirdi. Meyvelerde düzelme. Daha önceki meyveler şu şekildeyken yeni bir bu kullandığımız gübreyle birlikte daha kaliteli ve daha e, düzgün meyveler alınmaya başlandı. Yani Doğu Bey sağ olsun Ferhat Bey bize verdiğin gübrelerle ya da e, kök çürüklüğü için almıştık biz aslında bu ilacı. Ama gördük ki hem kök çürüklüğü hem meyve açısından hem yaprak oluşumu açısından mükemmel bir sonuç vermiş. Doğu Bey Organiğe teşekkür ediyoruz. Ferhat Bey'e teşekkür ediyoruz. İyi günler, bereketli ve kazançlı bir hasat diliyoruz.